Dua Lipa'nın viral yaptığı dondurmayı denemeye geldik. Vanilyalı dondurma. Üzerine zeytinyağı, üzerine tuz. Bakalım tadı nasıl oluyor? Çok merak ettik. Hadi gelin deneyelim. Merhabalar. Meşhur Dua Lipa dondurmamız varmış. Bizim için hazırlar mısınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Tabii ki hazırlarız.
Vanilyalı dondurmamız hazır. Üzerine şimdi zeytinyağımız geliyor. Bakalım ne kadar koyacağız zeytinyağımızı. Ay çok güzel görünüyor. Şefim hangi tuzu kullanıyoruz onu merak ettim.
Deniz tuzu kullanıyoruz.
Deniz tuzu kullanıyoruz.
Aynen.
Zeytinyağlarımız ve tuzumuz burada. Şöyle biraz karıştıralım. Ve şimdi deniyorum. Tadı muhteşem. Çok güzel. Gerçekten. Tahmin ettiğimden daha iyi çıktı. Çok mutluyum o yüzden. Dua Lipa dondurmasını denedik ve beğendik. Ben çok beğendim. Damak tadıma uygun. Peki şefim burada başka nasıl çeşitli dondurmalar var? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki size süt bazlı imza ürünlerimizi tavsiye edebilirim. Özellikle tuzlu karamelimiz, son trendimiz karamelli popcornumuz ve el yapımı tiramisumuz.
Şimdi karamelli popcorn deniyoruz. Bunu çok merak edip de geldim buraya. Deniyoruz hemen. Muhteşem bir şey. Benim gibi popcorn delileri buna bayılır. Bunu mutlaka burada denemelisiniz.
Ayrıca mevsim meyveleriyle hazırladığımız veganlar için özellikle sorbe ürünlerimiz de var.
Şimdi mangolu sorbeyi deniyoruz. Gerçekten çok güzel. Meyve severler bunu denemeli. Harika. Gerçekten çok güzel. Bunları gelip burada denemelisiniz. Mutlaka buraya uğrayın.